Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Tabii ki canavar oyununu.
<laughs> Evet, canavarlı oyun oynuyoruz.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza like atıp
Abone olsunlar değil mi?
evet.
Aynen öyle. Ertuğrul Reis'i üzmeyin.
Hadi şimdi video açalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Böyle çok tatlı bir yer değil mi Ertuğrul?
Evet.
Burada oyuncular bekliyor. Atlayalım mı buraya? Atlayalım, atlayalım, atlayalım. Tamam, atlayalım. Bizi de alın. Hayır, yer doldu, giremedik. <laughs> Almadılar bizi. Ha, aldı. Ama diğerleri gitti. Niye bizi almadılar?
Bilmem ki.
<laughs> Aa, bir dakika.
Gel.
Aa, burada oyunun grubuna girersek bize artı 25 hasar veriyormuş. Oyuna like atarsak da 30 can veriyormuş. Oyuna like atalım mı?
Bence yapmayalım.
Atmayalım. Ertuğrul atmayalım diyorsa vardır bir bildiği. Atmıyoruz o yüzden. Sen şimdi söyle bana. Sen bu oyunda korkacak mısın?
Kalkmayacağım.
<laughs> Arkadaşlar sizce Ertuğrul bu oyunda korkacak mı? Ona da oynatacağım çünkü. O ne derse onu yapacağız. Bu oyunu tamamen Ertuğrul yönlendirecek aslında. <laughs> Ne oldu, sen bir heyecanlandın sanki ha?
<laughs>
Ha? Oo, canavar da bu ha, korktun mu?
Ya.
<laughs> Komik olur diyor.
Komik olanı.
Hadi bakalım göreceğiz. Küçük bir köyden bahsediyor burada. O köyün adı Chainville'mış. Çiftçiler kutlama için hazırmış. Aha, ne oluyor? Anam, uzaklaştık bir anda, gittik. Başımıza bir şeyler mi gelecek sence? Aa, mavi yürüyor. Ertuğrul mavi yürüyor, bize geliyor. Gördün mü mavi?
Gördüm.
<laughs> Bize geliyor mavi. Hey dostum. Aa, çıkarın beni buradan. Çıkarın diyorum. Çıkarın çıkarın çıkarın. Maviyi oradan çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Yoksa orada mı kalsın? <laughs>
<laughs>
Aa, maviye ne olmuş? <laughs> Minnacık bir şey olmuş. Bebek olmuş bu.
Evet.
Ne diyor burada? Adam bize bir şeyler söyledi. He, ağacı süsleyeceğiz. Buradan balon al, ağacı süsle diyor bize. Tamam, biz balonumuzu aldık. Ağacı süslemek için bir dakikamız var. Bütün süslemeleri koymamız mı lazım?
Herkes minnacık olmuş boy.
Herkes alsın, herkes çalışsın değil mi Ertuğrul?
Evet.
50 saniyemiz var. Takım işi, takım işi. Ertuğrul, onlara ne yapmaları gerektiğini söyle. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Patron sensin, hadi.
Balonları ağaca koyun.
Evet, Ertuğrul'u duydunuz. Balonları ağaca koysun herkes. Zaman bitiyor Ertuğrul, çabuk olman lazım. Aa, şuraya koy. Koy şuraya. Koydun mu? Aa, koydu vallahi.
Koydum.
Bir tane daha al, bir tane daha, bir tane daha. <laughs> Tamam gel. En yukarıya kadar koy. En yukarıya koymamız lazım. Hayır. Ay, sıkıştık. Tamam. Ay, sıkıştık. Zaman bitecek Ertuğrul.
Zaman bitecek.
Tamam, en yukarıya koy. Aa, şuraya koy. Şuraya da koy. Koydun mu? Helal be sana, adamsın. Çabuk hemen bir tane daha. 10 saniye kaldı. Bir tane daha koyabilecek miyiz? Bunu da alıyoruz hemen. Ertuğrul koş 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 koş. Ertuğrul koş. Diğerleri çalışmıyor ama en çok biz koyduk değil mi?
Evet. Onlar bebek koyuyor.
Şuraya da koy. Evet.
Bebeklerdi.
O bayağı bir boş yer kaldı. Ne olacak? Kızacak mı bize bu? Aa, teşekkür etti. Yardım ettiğiniz için teşekkür ederim diyor.
Ha evet.
<laughs> İngilizce de biliyor ya.
Ya.
Ha evet diyor bir de. <laughs>
O bize vuracak galiba biz.
Vuracak mı bu? Buna güvenmiyoruz değil mi biz?
Evet. Evet.
Nerede o? Sen burada bak, şurada.
Orada orada.
Gördün mü?
Vuran orada evet.
Sen bu adama güveniyor musun? Sence o iyi biri mi kötü biri mi?
Bak. Bak şurada işte o sopayı.
Oha, sopası var. Bizim de sopamız var ki bak. <laughs> Dövelim mi?
O zaman adı dövelim.
Donk donk. <laughs>
<laughs> <laughs>
Hadi kavga çıkaralım mı?
Evet.
Dur bunu dövelim mi?
O zaman öldürelim.
<laughs>
<laughs>
Dur ama bir şeyler söyle. Biz hiçbirini okumuyoruz ki bunların. Çikolata partisi diyormuş. Sever misin çikolata partisini?
Evet.
Nasıl dans edersin çikolata partisinde mesela? <laughs> Ben böyle.
Böyle.
<laughs> Tamam tamam.
Ben de.
Oo, nereye geldik bir anda? Aha Ertuğrul, sence mavi dayak yer mi burada?
Aa, bence eğer
Yer değil mi? Ertuğrul, ben burada dayak yesem beni kurtarır mısın? Kurtarır mısın mavi dayak yese?
kurtarırım.
Cidden mi?
Evet.
Beni kurtarır mısın?
Kurtarırım.
Nasıl kurtarırsın?
Tabii ki gözüm de.
Gücünle kaslarını göstersene bir. Sen bir kaslarını... Arkadaşlar şu kolları görebiliyor musunuz? Henüz 4 yaşında dünya şampiyonluğuna hazırlanıyor. Bu kollar şaka olmalı. <laughs> Sen çok kaslısın değil mi?
Evet.
<laughs> Aa, canavar Grinch.
Bak.
Yılın bu zamanlarından nefret ediyorum diyor.
Green'im.
Herkes mutlu diyor. Böyle şey olmaz olsun diyor.
Bu.
Ama bu yıl kimsenin kutlama yapmasına izin vermeyecekmiş. <gasps> Ne yapacağız? Ya bu nasıl canavar Ertuğrul? <laughs> Tipe bak. <laughs> Karpuz kafalı.
<laughs> Eşek kafa.
Yılbaşını çalmayı düşünüyormuş. Çalmasını engelleyecek miyiz?
Engelleyeceğiz.
Tamam.
Aynı şeye benziyor be.
Neye?
Ve yıl kafasını ve böyle eşek kafası.
Çirkin bir şey değil mi böyle?
Evet.
Tamam. Şeyin tekrardan bir şey söylüyor. Bu da sürekli bir şey söylüyor değil mi?
Evet.
Kırmızı mı yeşil mi istiyorsun Ertuğrul?
Yeşil.
Herkes de yeşili seçti. Ertuğrul Reis'i duymuşlar galiba.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bir arabanız olsa kırmızı mı isterdiniz, yeşil mi?
Videonun sorusunda Ertuğrul sordu. Burada herkes bir şey oturacak galiba. Aa, uçarak gideceğiz mi? En önü kaptılar. Biz en öne oturmak istiyorduk ama değil mi?
Evet.
Ne yapacağız? Nasıl kaldırabiliriz bunları? Aa, elimizde sıcak çikolata var. <laughs> Sen sever misin çikolatalı süt? Oh, gidiyoruz.
Severim.
<laughs> Mavi gidiyor. <laughs> Düştüler. <laughs> Aha. <laughs> Herkes yere düşmüş.
Başları kırılmış.
Ha, başları kafaları kırılmış. Sen götürüyorsun ha. Dikkat et, canavarın yanında götürme bizi ama.
Getireceğim.
Götürme götürme.
Sizi öldürecek.
Bu adamın niye boyu bu kadar büyük bizden?
Kendisi büyük yaptı galiba.
Evet, kendisini büyük yapmış galiba. Burası Grinch Kulesi mi diyor? Sen Grinch'in kim olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Kim Grinch?
Oradaki canavar.
Evet evet evet, onunla kapışacağız. Bizi ya öldürürse?
Bizim sopamız var.
Tamam, o da canavar ama yani.
Canavar olsa arkadaş bize yardım edecek zaten.
Yardım etmeyecek o bize. O bizim düşmanımız, düşmanımız.
Düşman olsa
Tamam, gidiyoruz bir yere Ertuğrul. Ben korkuyorum. Senin arkanda durabilir miyim böyle? He?
dur.
Önden sen gitsen olur mu?
Al.
<laughs> Oo, sen bu parkuru yapabilir misin?
Yaparım.
Bence yapamazsın ya. Deneyelim mi bir? Ama yapamazsın ki, nasıl yapacağım? Bu çok zor. Ben mi yapayım burayı, sen mi yapacaksın?
Ben.
Elini çektiğince çek ama, tamam mı? <laughs> Ertuğrul'la ortaklaşa yapacağız. Yavaş yavaş öğreteceğim. Birazcık öğrensin, ondan sonra kendi başına yapar bu parkurları. Evet, şimdi profesyonel bir parkurcu izleyeceksiniz arkadaşlar. Gidiyoruz. Bas. Basıyor mu?
Basıyorum.
Dur, ona değil, ona değil. D'ye basıyorsun ya. <laughs> Aha dur Ertuğrul, dur, burayı ben hızlıca yapayım. Yoksa düşeceğiz, aşağıda kalacağız, canavar bizi yiyecek, tamam mı?
Tamam.
Oyunun devamını göremeyiz. Devam ediyoruz Ertuğrul. Söyle, düşecek miyiz aşağıya? O kız düştü.
Düş.
Kız düştü. <laughs> Kız düştü.
Biz düşüyor.
Ya biz de düşersek?
Ya biz de.
Ya düşersek ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Canavar bizi yiyecek. Ertuğrul sonuncuya sen bas hadi. Çabuk dur. Arkadaşlar burada düşürse bizi. Oh geçti, tamam. Tamam tamam tamam. <laughs> Helal be. Helal be sana. Alkış be. Geldik buraya. Kapıdan mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Dur, diğerlerinin gelmesi lazım.
Galiba.
Canavarla böyle kapışamayız. Kız buraya gel, çabuk ol, zaman bitiyor. Çağır onu, çağır onu.
Kız çabuk gel.
Aa çocuk kıza gelemiyor. Bak şunlar gelemiyor. <gasps> Ay bir tane canavar yiyecek onları.
Sizi yiyecek.
Canavar kapacak. Sence bu başarabilecek mi? <gasps> Düştü.
Sence bu...
Allah Allah Allah, bunlar düştü. İki kişiyiz. Diğer kız nereye gitti?
Dur söyleyelim mi? Oradakine. Oradakine söyle.
Söyleyelim, söyle.
Onların diğerleri düşüyor.
<laughs> İki erkek kaldı. Kızların hepsi yandı.
Evet.
Aha kapı açıldı, gel. Aa Grinch'in odasına geldik.
Aa buldum. Grinch'in odasını aldık ya. Bize belki bir şey diyecek.
Ama birazdan Grinch çıkabilir bir yerlerden. Buraya giren ilk insanlar bizmişiz bu arada. İnanabiliyor musun?
İnanabiliyorum.
<laughs> Aha. Aa çocuk oraya girdi. Buraya gir diyor bize, girdik.
Oradan nasıl?
Gizleneceğiz mi burada?
Ya gizleneceksiniz.
Sıcak çikolata içelim mi birazcık?
Eşeğli mi?
<laughs> Sopa elimizde dursun değil mi?
<laughs> Evet.
Her an Grinch gelebilir. Aha bu da geldi. Grinch mi geliyor?
Grinch.
Aha Grinch geldi.
Doğru.
<laughs> Karpuz kafa geldi. <laughs> Biraz onu sopalayacağız mı?
Ve? Evet.
Ne yapıyor bu?
Ya eşek yapıyor bu ya.
Eşek yapıyor. <laughs> Dur.
<laughs>
Gırr diyor şu an. Plan yapma zamanı diyor. Ne planı varmış öğrenelim mi gizli gizli? Planı buymuş.
Öğrenelim.
İşte bu benim diyor.
<laughs>
Çok hain planlar yapıyor.
Bu eşek gibi planlar yapıyor değil mi?
Sen eşekleri çok mu seviyorsun?
<laughs> Ya.
Bak bak planına bak. Yılbaşı partisine Grinch'i davet etmemişler. Çok üzülmüş. Sen olsan partiye Grinch'i davet eder miydin? Çağırır mıydın onu da?
Çağırırdım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama ya seni yerse?
Ben de şey yapırdım.
Ben de şey yapırdım. He, ne yapardın?
Hırsız sopasıyla da vardım.
<laughs> Hadi bakalım. Başka ne anlatıyor? Ne diyormuş mesela? Oku bakayım, sen İngilizce biliyorsun.
Bak üzülmüş.
Üzülmüş değil mi?
Ondan.
Onu anlatıyor. Ağlıyormuş, onu anlatıyor değil mi?
Evet. O da anlatıyor.
Şimdi biz Grinch'le arkadaş mı olalım, onu dövelim mi sopayla?
Bence de öyle sopayla.
<laughs> Ha çünkü Heh.
Çünkü Çünkü o şey yapıyor bize.
Aa bir dakika. Bizden şüphelendi. Aha bu topu kim fırlattı? Bize geliyor. Allah. Allah yakalandık. Yakalandık Ertuğrul. Bize bakıyor.
Yok. Eyvah.
Eyvah. <laughs> Ne yapacağız? Vallahi al, al öldür şunu, bir şeyler yap. Ah, bir şeyler yap. Ha dur. Chain onunla konuşmaya gitti. Dur sakin ol, sopalamayalım hemen. Ya bir anda Chain'i yerse o zaman ne yapacağız?
Şeyini yemez o.
Yemez mi?
Evet.
Chain mi döver, Grinch mi döver sence?
Jane.
Chain döver mi? Dur bakalım. Ne anlatıyor bu? Benim yılbaşını çalma planımı duydunuz diyor. Sizi hiçbir yere bırakmam diyor. Bunu herkese anlatacaksınız diyor. Bizi yok etmesi gerekiyormuş. Aha. Chain sakin ol. Chain'le konuş. Ertuğrul bir şeyler söyle. Sakin olmasını söyle ona. Kaçın diyor Chain. Kaçalım mı dövelim mi Chain'i? Bence kaçalım. Aha. Oh! Aa Grinch geldi, böyle canavara dönüştü. Ertuğrul kaç. Ya al kaç. Şuna bas. Tamam. Oh Ertuğrul. <laughs> Aa geliyor. <laughs> Kaç. Zıpla. Kaç. Sakın elini çekme o tuştan, tamam mı? Yakalar bizi. <laughs> Geliyor Ertuğrul. Aa geliyor. Geliyor. Ertuğrul geliyor. Önümüze düştü. Dur.
Lan.
Nasıl kaçacağız bundan? Kaç kaç kaç. Ya bu çok güçlüymüş Ertuğrul.
Evet.
Arkadaşımızı aha bizim peşimize gelecek şimdi. Nerede? Ha, arkamızda. Ah ah. <laughs> Dur sakın elini çekme, tamam mı? Geliyor. Nereye gidiyorsun Ertuğrul? Nereye gidiyorsun? Üstüne gidiyorsun adamın. Aa burada da Grinch var. Lan bu ne? Oo kaç tane Grinch var? <laughs>
Eyvah evet.
Ne zaman bitecek bu?
Bilmem.
Grinch dur artık, dur.
Dur lan.
<laughs>
Dur lan arkamda. Önüme çıktı.
Bir önümüze çıkıyor, bir arkamıza çıkıyor değil mi?
Evet.
Arkadaşımızı yakalarsa ne olacak? Ah dur bitti galiba. Grinch ne geldi? Diyor ki siz çok hızlı koşuyorsunuz diyor. Ertuğrul diyor sen nasıl bu kadar hızlı koşabiliyorsun diyor. Yakalayamadım seni diyor. Sizle bir anlaşma yapmaya karar verdim.
Tabii ki gücümle koşuyorum.
Ha, tabii gücünle. Göster bir daha kaslarını.
Arkadaşlar görüyorsunuz 4 yaşında 8 yıldır fitness yapıyor.
O kadar güçlü bir hızlı var.
Şimdi adamla bir plan yapacağız. Anlaşma yapacağız. Bakalım anlaşması neymiş? Sence ona güvenmeli miyiz?
Güvenmeliyiz.
Güvenelim mi ona?
Güvenelim. Aa, orada kimse bir şey yazdı.
Aa yataklar geldi.
Aa, bizim burada galiba uyumamız gerek lazım.
Hangi yatakta uyuyalım? Hangi renk yatakta uyuyalım?
Aa, biz mavide uyuyalım.
Bunda mı? Bunun adı da mavi zaten değil mi?
Evet. Bu yerde uyuyalım mı?
Sence rahat mı? Uyuyabilir miyiz burada?
Uyuyabiliriz.
Ya ama akşam uyurken Grinch gelirse bizi alıp götürürse? He?
Nasıl? Olacak?
Ya bir anda uyurken bizi hop yapıp götürürse?
Bence öyle yapabilir.
Yapabilir değil mi öyle?
Bu arkadaşımız da yetsek bize.
<laughs>
Ya da
Bakalım Chain ne yapacak? Ya Chain bizi kandırıyorsa?
şey bizi kandırıyor. Yani evet.
Kandırıyor değil mi? Bir saat sonra bakalım ne olmuş? Aha.
Biz burada kalmışız.
Bir tuzak var bak, görüyor musun? Şurada yerde bir şeyler var. Ne bu?
Evet. Galiba bizi şey Şey galiba bir şeyler yaptı da.
Şeyin bir planlar bir şeyler yapmış. Ne oldu? 15 saniye var. Ne için 15 saniye var? Uyumak için mi? Ha, yatağa git diyor. Tamam, bekleyeceğiz şimdi. Tik tak tik tak tik tak. Zaman bitti. Gözlerimiz kapanıyor. Gözlerimiz kapanıyor Ertuğrul. Kapat gözlerini. <laughs> Ben aç deyince aç, kapat. Ben aç deyince aç. Aç şimdi yavaşça. Tata. Ne oldu? Aha. Bu ne? Ertuğrul bu ne? Bir şey. Aha, bir şey geliyor. <gasps> Kim geldi?
Şeyin.
Şeyin değil, Grinch geldi. <laughs> Grinch geldi.
<laughs> Gri.
Allah, kaçmaya hazır ol. Kaçmaya hazır ol. Bacadan girdi Noel Baba gibi. Aa, tuzağa düştü.
<laughs>
Tuzağa düştü. Chain'in yaptığı tuzağa düştü. Evet, şimdi uyanma vakti diyor. Uyanalım, hemen Grinch'e bakalım. Bakın Grinch. Grinch'in içine atlayalım mı maviyle? Ha?
Olur.
Aha, üstündeyiz. Grinch'in kafasına çıkıyoruz. Grinch'in kafasında zıplıyoruz Ertuğrul. <laughs> Aa, bir dakika, Santa diyor bunun adına.
<laughs> Biz Grinch diyelim.
Biz Grinch mi diyelim? Beni buradan çıkarsanız iyi olur diyor. Size hediye vermek istemiştim. Bu bize hediye vermeye gelmiş. Bu diyor ki ben Grinch değilim diyor. Benim adım Santa diyor.
Olsun
Yataklara geri gidiyoruz şimdi. Bir daha mı uyuyacağız? Ya mavi de sürekli uyuyor değil mi?
Evet. Ama herkes uyuyor.
Herkes dedim, iki kişi var zaten. Bizden başka bir kişi var. Herkes öldü öldü. Kimse senin kadar iyi oynamıyor bu oyunu. Öldü herkes.
Sadece iki kişiyle biz iyi oynadık.
Şimdi bir dakika. Evet, iki kişiyle biz değil. Bir kişiyle biz. Chain bilgisayar. Aha. Hediyelerimizi getirmiş. Ay, hediyemizden ne çıkacak?
Bence.
Aa, bütün hediyeleri çalmış bu.
Kim?
Grinch. Hediyeleri aldı gidiyor. Buna güvenmememiz lazım Ertuğrul. Hediyelerimizi aldı. Kaçacak şimdi.
Bence şimdi bence bana bir sor.
Hediyeler nerede? Hayır, Chain soruyor. Hediyeler nerede diyor. Söyle bakayım.
Şeyde Grinch çaldı.
Evet, Chain Grinch çaldı.
O çaldı.
Ne yapacağız şimdi? Allah ne? Aa, hediyeler burada. Toplayalım bunları değil mi?
Evet. Toplayalım. Toplayın.
Topla topla, sen toplayacaksın. Dur ama. Chain bir şey diyor. Ha, iz varmış. Bu izleri takip ederek hediyelerimize ulaşabiliyormuşuz. Ama o mağaraya girmeli miyiz? Çok karanlık gözüküyor. Ya orada Grinch bir anda atlayıp bizi tutarsa böyle.
<laughs> Ya da ya giriş bizi böyle yerse.
<laughs> Tamam, izle. Aa, o öyle yaparsa bir de öyle yaparsa yerse yerse.
Yerse yerse öyle.
<laughs> Dur, süremiz var, gidelim, devam edelim. Tamam sen yürü.
O fener açtı.
Al bas.
Fener.
Fener mi açtı? Kim açtı?
Evet.
Tamam, takip et çabuk, hızlı ol.
O.
Uzaklaşıyorlar Ertuğrul. Arkada kalmayalım, koş, hızlı koş. Aha, bizim arkadaşımız da gidiyor. Bu çocuğun adı ne olsun bizim arkadaşımızın adı?
Bence şey olsun.
Ne olsun?
Umut.
Umut mu olsun?
Evet.
Ertuğrul arkadaşının adının Umut olmasını istedi. Dur dur dur, gitme gitme.
Şaka şaka şaka.
Uçurumdan aşağı düşüreceksin bizi. Parkur var burada. Aha. Aşağı düşersek ne olur biliyor musun sen?
Ne olur.
Çok kötü olur, kaybederiz.
Grinch bizi yer mi?
Hah, Grinch bizi yer. Grinch bizi yiyemeden ölürüz Ertuğrul. Umarım arkadaşımız da ölmez. Çok riskli biliyor musun? Bak sakın korkutma beni.
Tamam.
Korkutursan aşağı düşeriz. <laughs> Tamam.
Evet.
Az kaldı.
Az kaldı. Az kaldı. Ve oy! Başardık. Çok iyi. Tamam, devam devam, yürüt. Yürüt yürüt yürüt. Kapıdan içeri gir. Ama girmeyin yazıyor burada. Sakın buraya girmeyin yazıyordu.
Eyvah. Grinch bizi yiyecek şimdi.
<laughs> Yiyecek mi Grinch?
Evet.
Sopa elimizde mi kalsın, cebimizde mi kalsın?
Elimizde bence.
Elimizde kalsın, artık sona yaklaştık gibi sanki.
Aa, bir şey yazdı oradaki.
Evet.
Bir şey yazdı.
Çok yakındı diyor. İyi iş çıkardınız diyor. Az daha geberiyordunuz diyor. Hadi içeri gidelim diyoruz biz de. İçeri gitmesek mi? Kaçsak mı ya? Kaçalım mı?
Bence kaçmayalım.
Kaçmayalım.
Onlar gel.
Aha, nereye geldik?
Burası çok değişik bir yer ya.
O ne oluyor?
Grinch.
Ekrana bak. <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Aa, hediyelerimiz. Hediyelerimiz.
Hediyelerimiz buraya kaçmış.
Evet.
Hediyelerimizi Grinch buraya götürmüş.
Götürmüş. Grinch nerede?
Grinch'dir. Bunun içindeymiş.
Bunun içinde mi Grinch?
Evet.
<clears throat> Kocaman. Ertuğrul bu bizi döver.
Koca. <laughs> Bu bizi de ver.
<laughs> Bu bizi döver. Ne yapacağız?
Ne yapacağımızı bildim.
Söyle. Sen şimdi şunu al bakayım, sen dövebiliyor musun?
Ben
O kadar konuştum ben bunu döverim diye. Sen döveceksin ha.
tam. Oy.
Dur şimdi, dur, koşturma şimdi. Bekle.
Tipi çok komik.
Tipi çok komik. Karpuz kafalı değil mi?
Evet.
Karpuz kafalı maymun. <laughs>
<laughs>
Aha, geliyor bizi dövmeye. Bizi dövmeye geliyor. Kaçın. Kaçın. Oo, ne yaptı? Oy! Ertuğrul. Kafamıza bir şeyler atıyor bu sürekli. Aha, bunların üstüne çıkmamız lazım. Yerden lav çıkacak. Arkadaşımızın canı gitmiş bayağı.
Neden?
Ateş çarpmış ona. Şimdi buna vurmamız lazım. Dövmemiz lazım bunu. Döv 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 döv. Çok döv. Aha! Allah, yakında durmamız lazım.
Eyvah.
Ertuğrul, kafamıza şeyler düşecek. Tamam, ben bunun üstüne çıkacağım. Umut çık. <laughs> Dur şimdi sopalayacağız onu, dayak zamanı. Döv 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 döv. Döv döv döv. Sopala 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 sopala. Sopala sopala sopala. Tamam, kaç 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 kaç. Kaç Ertuğrul kaç. Önümüzü göremiyoruz. Aha. <clears throat> Aha, mahvolacağız. Aha, kafamıza düşecek.
Ama bizim de canımız az.
Bizim canımız az değil, bize daha hiç çarpmadı bile.
Dahil kırmızı şey de değdi ama.
Yok yok, değmedi değmedi. İyi oynuyoruz biz, çarpmıyor bize. Tekrardan sopalamaya devam ediyoruz. Vurabildiğimiz kadar vurmamız lazım. Umut'un canı bayağı bir azalmış ama.
Ama oyunda şu an Umut ölmek üzere.
Evet, Umut ölmek. Umut ölme sakın. Sana ihtiyacımız var Umut. Umut'a de ki Umut kendine güven, bunu başarabilirsin de.
Umut kendine güven, bunu başarabilirsin.
<laughs> Tamam, sopalamaya devam edelim. Ne kadar canı kaldı Grinch'in? Bak yukarıda gözüküyor. Sarı şeyler canı onun.
Ha.
<gasps> Öldü Umut.
Öldü.
Allah, Umut öldü.
Umut öldü.
<laughs> Umut öldü.
Evet öldü.
Ne yapacağız? Tek kaldık.
Yani şey yapacağız.
Tamam, ben bunu sopalamaya devam ediyorum. Az kaldı Ertuğrul, çok az kaldı. Başarmamız lazım ama tek başımızdayız.
Abi şey diyeceğim.
Ha.
Grinch'i biz tek başımıza öldürebiliyoruz.
Evet, tek başımıza da öldürebiliyoruz ama daha zor. Başaracağız mı bunu? Güveniyor musun?
Bence biz güveniyorum.
Hadi sopalamaya devam o zaman. Çok az canı kaldı Ertuğrul, farkında mısın?
Farkındayım. Ölmek üzere.
Ölmek üzere de hata yapma şansımız yok. Ya kafamıza şunlardan düşerse?
Ama Umut Çiyan öldü, bir yere gelemiyor.
Allah rahmet eylesin Ertuğrul. Umut öldü, geberdi Umut. Sopala sopala sopala, karambol.
Evet.
Aa, çok az canı kaldı. Ertuğrul bas bas bas, kaç. Kaçma tuşuna bas. Hadi zıpla zıpla, tamam, çek elini kaçma tuşundan. Elini getir şimdi. Grinch'i sen öldüreceksin Ertuğrul. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur, sopala. Hayır, yanlış tarafa gidiyorsun. Dur, yanlış tarafa, sopala sopala, bas şuna, bas bas bas. Bas, az kal. Aha, helal be. Helal olsun be. Şampiyon Ertuğrul. Olamaz diyor Grinch. Olur olur.
Evet olur. Tabii ki olur.
Biz diyoruz ki başardık çocuklar diyoruz da bizden başka kimse kalmadı. Mavi galiba bizle konuşuyor. Şimdi hediyeleri geri götürelim diyor.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki. Bakalım nasıl yapacakmışız.
Tek bir arkadaşımızı galiba yapabiliriz.
Aa, getirdik.
Ama şöyle yapacağız. Burada bir şey yazacak bize. Ondan sonra biz onunla konuşacağız. Bir şey değil.
Evet, konuşuyoruz işte şu an Chain'le. Evet, başardık falan diyoruz.
Ama şeyi yazsa arkadaşımız öldü.
<laughs> Evet, arkadaşımız öldü. Umut öldü. Kızlar da öldü. Biz hariç herkes öldü. Onlar kötü mü oynuyorlar?
Bence kötü oynuyorlar. En iyi oynayan biziz.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bence de öyleyiz.
Aa şey dedi, bir şey diyor. O ne diyor ki?
Aa, diyor ki bence diyor ki Grinch'i davet edelim, bizle beraber yılbaşını kutlasın diyor. Ama bir dakika, Grinch'e bence hayır. Grinch'i davet etmeyelim. Ben ona güvenmiyorum. Bence çağırmayalım onu, o kötü değil mi?
Ya bence şey yazalım o zaman.
Ama herkes Grinch'in davet edilmesini söyledi. Kim? Bizden başka kimse yok ki, nasıl oy verdiler?
Ama
Allah, Grinch gelecek. Hediyeleri çalacak mı sence yine?
bence de yere salacak.
Sen olsan Grinch'i çağırır mıydın?
Çağırmazdım.
Ben de çağırmazdım arkadaşlar.
Tabii ki o kim ki?
Grinch işte, bak şurada Grinch var, görmüyor musun? Noel Baba.
Şuradaki. Ha, Dayı Baba Grinch'le arkadaş olan ama.
<laughs> Bilmiyorum ki, arkadaşmış galiba.
Karpuz kafalıydı. Sen olsaydın Dayı Baba'yı çağırır mıydın?
Noel Baba'yı çağırırdım ama Grinch'i çağırmazdım.
Ben de Dayı Baba'yı.
Grinch bizi yemeğe öldür, Umut'u öldürdü Grinch.
Nasıl öldürdün?
Gördün ya, kafasına ateş attı, öldürdü işte. <laughs>
<laughs>
Aha bitirdik. Kazandık oyunu.
Ha, bunlar kazanmadı.
Çak. Çak. Biz kazandık sadece. Herkes öldü, biz kazandık.
Evet. Bu oldu, bu oldu, hepsi öldü.
Hepsi öldü, biz kazandık. Şampiyon biziz Ertuğrul. Nasıl videoda, eğlendin mi?
Eğlendim.
Ben de çok eğlendim arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir.
Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.